Kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanı, kıymetli belediye başkanlarımız, Yücel Yılmaz Başkanımın selamlarını iletiyorum. Bu bir. Son iki üç yıldır Balıkesir Büyükşehir Belediyesi hak ederek ödüller almaya devam ediyor. Bugün de kürsüden onu söyledik. Jüriyi adil buluyorum dedim. Ee, arkadaşlarımızın da ödülü hak ettiğini düşünüyorum dedim. Niye'yi de ifade ettim orada. Özellikle son bir buçuk iki yıl pandemiyle başlayan süreç. Ee, ondan sonra da işte Elazığ depremi, Malatya'daki yıkım, İzmir'de yaşadığımız deprem, Antalya'da, Muğla'da yaşadığımız orman yangınlarımız ki keza kendi Ayvalık'ımızda da bunu yaşadık. Ee, sonra işte Sinop'ta ve Kastamonu'da, Abana'da, Bozkurt'ta yaşadığımız sel felaketleri bunu gösterdi ki yoğun bir e, afet yılı yaşadık. Biz oradaydık. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak ilk giden, hatta en önde koordinasyon görevini üstlenen itfaiye ekipleri bizdik. Bizim tırnak içinde söylüyorum, herkes de aslında. Yani Türkiye'nin bir kutuplaşması orada gördük. F E T altından, göçük altından elli sekiz saat sonra çıkan İdil kızımızın haberi diyelim gecenin bir yarısındaydı. Bütün Türkiye'yi ayağa kaldırdı. Ailesinin mutluluk gözyaşları, o ekibin, bizim Balıkesir İtfaiyesi'nin şehrimize görevini yapıp dönerken şehrimizin duyduğu gurur herhalde bu ödülü bize getirdi. Öyle düşünüyorum. Ee, Yücel Yılmaz Başkanımızın da göreve geldiği günden itibaren çok net gördüğümüz bir şey var. Afetlere karşı biz proaktif yönetim sergiliyoruz. Gönüllülerimizle BAKOM tarafından güçlendirilmiş e, çok ciddi bir afet yönetim planı organize ediyoruz ve uyguluyoruz. Bir özelliğimiz daha var Balıkesir olarak. Yıldız Köpekli Arama Kurtarma Timimiz. Hem de üretmeye başladık. Üç tane yavrumuz var. Ee, çok profesyonel bir yer oluşturduk. Diğer illere de destek oluyoruz. Bugün imtihanları vardı. İmtihanı da geçtiler. Yavrular büyüyecekler. Onların başka amaçları olacak. Ee, inanıyorum ki bütün illere yayılır diye de temenni ediyorum. Ee, bu güzel organizasyon içinde Golden City Awards ödülleri için de kıymetli derneğimize teşekkür ediyorum. Bize bu fırsatları verdiği için Yücel Yılmaz Başkanımıza ve bu gururu duyurduğu için, yaşattığı için mesai arkadaşlarımıza, Halil Bey'e, kıymetli müdürümüze ve tüm ekibimize teşekkür ediyorum. İnşallah Balıkesir'imize değer kattı. Hayırlı ve uğurlu olsun diyorum.